Hamas'ın başlattığı roket saldırısı sonrası İsrail savaş ilan etti. İsrail ordusu Gazze şeridini bombardımana tuttu. Filistin Sağlık Bakanlığı söz konusu saldırılarda 300'den fazla Filistinlinin hayatını kaybettiğini, 2000'e yakın kişinin de yaralandığını duyurdu. Dünyanın gözü bir kez daha Orta Doğu topraklarında. Hamas tarafından İsrail'e karşı başlatılan bölge tarihinde daha önce eşi benzeri görülmemiş roket saldırısı, Aksa Tufanı sonrası Filistin'e karşı Siyonist ölüm harekatı başladı. İsrail Başbakanı Netanyahu'nun bu bir operasyon değil savaştır şeklindeki ilanı sonrası İsrail işgal ordusu Gazze şeridinde toplu katliama başladı. Filistin Sağlık Bakanlığı söz konusu saldırılarda 300'den fazla Filistinlinin hayatını kaybettiğini, 2000'e yakın kişinin de yaralandığını duyurdu. İsrail Ordu Sözcüsü Daniel Hagari de Gazze şeridine yönelik saldırılarda şu ana kadar 400 Hamas mensubunun öldürüldüğünü söyledi. İsrail Başbakanı Netanyahu, ulusa sesleniş konuşmasında abluka altındaki Gazze şeridi sakinlerine bölgeyi terk etmeleri çağrısı yaparak Hamas'ın bulunduğu tüm bölgeleri enkaza çevireceklerini söyledi. Hamas'ın İsrail'e karşı savaş başlattığını, durumun daha önce görülmediğini, bir daha tekrarlanmasına izin vermeyeceklerini ifade eden Netanyahu, ordu Hamas'ın canını acıtmak için tüm gücünü kullanacak. Hamas'ın toplandığı, gizlendiği her yeri sakat bırakıp enkaza dönüştüreceğiz, dedi. İsrail Savunma Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamada ilan edilen özel güvenlik durumunun tüm ülke topraklarını kapsayacak şekilde genişletildiği duyuruldu. Açıklamada, böylece İsrail ordusunun sivillere güvenlik talimatları verebileceği ve gerekli durumlarda kamuya açık alanları kapatabileceği bilgisi verildi. İsrail savaş uçakları abluka altındaki Gazze şeridinde Han Yunus kentindeki Habib Muhammed Camii'ni bombaladı. Saldırıda caminin yıkıldığı aktarılırken sosyal medyada yıkılan caminin görüntüleri paylaşıldı.
رمز واحد.
Hamas'ın silahlı kanadı İzzettin Kassam Tugayları'nın sözcüsü Ebu Ubeyde, El Aksa televizyonuna yaptığı açıklamada, Mescid-i Aksa'yı ve Filistinli esirleri savunmak amacıyla başlatılan Aksa Tufanı saldırısının devam ettiğini söyledi. Saldırı sebebiyle İsrail'in derin bir krizle karşı karşıya kaldığını belirten Ebu Ubeyde, onlarca İsraillinin esir alındığını ve İsrailli esirlerin sayısının Netanyahu'nun düşündüğünden kat kat fazla olduğunu öne sürdü. Ebu Ubeyde, İsrailli esirlerin Gazze şeridinin her yerinde olduğunu belirterek, İsrail Gazze halkına ne yapıyorsa aynısının İsrailli esirlere de uygulanacağını ifade etti. İsrail, abluk altındaki Gazze şeridi sınırında bulunan yasadışı Yahudi yerleşim birimlerinde yaşayan İsraillileri tahliye etmeye başladı. Bu yerleşimcilerin askeri operasyonlar sona erinceye kadar otellerde veya uzak bölgelerdeki ailelerinin yanında misafir edilecekleri duyuruldu.
Öte yandan İsrail katliamlarına en büyük desteği Amerika Birleşik Devletleri'nden alıyor. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden, İsrail-Filistin arasındaki çatışmaya ilişkin "Benim yönetimimin İsrail'e desteği kaya gibi sağlam ve sarsılmazdır" açıklaması yaptı. Biden, çatışmalarda İsrail ve Filistin dışındaki taraflara da isim vermeden seslenerek, "Bunu en açık şekilde ifade edeyim ki, şu an İsrail'e düşman olan herhangi bir tarafın bu saldırılardan avantaj sağlamak için yararlanacağı bir zaman değildir, dünya izliyor" ifadelerini kullandı. Türkiye ise Filistin'de yaşananlara ilk tepki gösteren ülkelerden biri olmuştu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Hamas'ın İsrail'e düzenlediği saldırıya ilişkin tarafları itidalli davranmaya çağırmıştı. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan da Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken'la İsrail ve Filistin'de yaşanan gelişmeleri görüştü.
جنب السرير.